Şu anda yayla yolundayım. Gördüğünüz gibi yoğun bir sis var. Görüş alanı neredeyse 3-4 metreye çıkmış vaziyette. Çok yavaş seyretmek zorundayım. Bazıları da diyecek ki her gün bu yol çekilir mi? Ama bu bir adrenalin. Bunu yaşamak da güzel. Şu anda motosikletle gidiyorum. Gördüğünüz gibi süratim çok yavaş. Evet, karşıdan gelen araçlar ışıklarını yakmış. Benim de farlarım yanıyor. Evet, araçlara yol verdim. Çünkü video çekiyorum. Motosikleti şu anda tek elle kullandığım için yavaş gitmek zorundayım. 9 Temmuz 2020 günlerden Perşembe. Şu anda Atoynağı mevkiine gelmiş bulunuyorum. Evet. Burada bir dinlenme tesisleri var gördüğünüz gibi. Biz buraya muhtarın yeri diyoruz. Yayla yolları. Şimdi biraz daha sis azaldı. Tabii dağın öbür yüzüne geçtiğinizde bu sis bu kadar olmuyor. Bu mevsimde hep yapar. Bazı yerlerde bayağı azalıyor. Bu sağda gördüğünüz yol Peynirlik Yaylası'na gidiyor.
Esenbek Yaylası'na, yani hedefimize şu anda 2 kilometre bir mesafe kaldı. Sanıyorum en geç 5-6 dakika içerisinde hedefimizde olacağız. Çok temkinli olmak lazım. Özellikle motosikletle giderken. Tabii cep telefonuyla çekiyorum bu kayıtları. <laughs> Aslında bir kask kamerası olacak, daha rahat olur. Ama bugün öylesine aklım esti. Bunu çekmek gereğini duydum nedense. Sizlerle paylaşmak istedim. Güzel insanlarla paylaşmak istedim. Yaşadıklarımı görsünler istedim. Ama bu havaya rağmen çok mutluyum. Burada geceleri hava çok güzel. Çok serin diyeyim daha doğrusu. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.